Herkese merhaba arkadaşlar. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberleri getirmeye devam ediyoruz dostlarım. Videomuza geçmeden sizlere sıkı bir gündem takipçisiyseniz kanalı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Biliyorsunuz ki gündem şu an Dilan Polat ve Engin Polat arkadaşlar. Her ne kadar bu olayın takipçisi olsak da bazen tabii ki yanılgı haberlere düşebiliyoruz. Bu sebepten dolayı ortaya atılan iddiaları sizlere bildireceğim. Fakat öncesinde sizler de Engin Polat'ın ve Dilan Polat'ın yasal yollar harici para akladığını düşünüyorsanız videoyu beğenin ve tamamen yasal yollar tarafınca para kazanıyorlar, bir sorun yok diyorsanız da yorum atın, düşüncelerinizi belirtin. Birçok kişi tarafından ortaya atılan iddialar şu şekilde. Engin Polat ve Dilan Polat hakkında arkadaşlar soruşturma başlatılacağı ve daha sonrasında gerekli işlemlerin yapılacağı ve ceza yatacakları dahi söyleniyor. Tabii ki bunların hepsi ortaya atılan bir iddiadır. Fakat olma olasılığı yüksek mi? Gerçekten durum vahim. Dilan Polat'ın kardeşinin içeri girmesinden sonra gözler artık Dilan Polat ve e, bildiğiniz gibi Engin Polat'a çevrildi. Dediğim gibi düşünce ve görüşlerinizi yazın arkadaşlar. E, bu kişiler hakkında bizim bilmediğimiz şeyler varsa da yorumlarda belirtin. E, ben kendi tarafımca bir bilgi vermek istemiyorum. Sadece ortaya atılan iddiaları söyledim sizlere. Düşünce ve görüşlerinizi lütfen kanalımızın yorumlar kısmında, videonun yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanalı takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.